Can dostlarımız kediler. Binlerce yıldır bizimle ama hala onları tam anlamış değiliz. Mesela bir kedi çok fazla mırlarken diğeri neden öyle değil? Kyoto Üniversitesi'nden araştırmacılar Japonya'nın çeşitli yerlerinden 280 karma ırk kediyi analiz etti. DNA örneklerinden androjen reseptör genine baktılar ve sonuçlar herkesi şaşırttı. Bu gendeki farklılıklar mırlama ve sesli iletişimle bağlantılıydı. Kısa tip androjen reseptör genine sahip kediler uzun tip barındıranlara göre daha fazla mırlıyordu. Mesela kısa tipe sahip erkek kediler insanlara daha çok ses çıkarıyordu. Ayrıca yavruyken insanların baktığı safkan kedilerde sesli iletişimin önemi azalmıştı. Bu kedilerin genleri diğer 11 kedigil türüyle karşılaştırıldığında ilginç bir bulgu daha keşfedildi. Evcil kedilerin yakın akrabaları Pars kedisi ve balıkçı kedisinin yalnızca kısa tipe sahip olduğu görüldü. Evcil kediler ise diğer türlerde bulunmayan daha uzun tiplere sahip. Yani mırlama, evcilleştirme ve seçici üreme ile ilişkili genetik değişikliklerin bir sonucu gibi görünüyor.